Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bilgisayarımızda beraberinde gelen Q klavye dışında harici bir klavye eklemeyi göstereceğim. Belki işte zabıt katipliği gibi 10 parmak F klavye derslerine gidenler vardır. Orada F klavyeyi görenler vardır. F klavyeyi taktığınız zaman bastığınız harf üzerinde çıktığı şekilde gözüküyor. Ama bazen Q klavyeyi de F olarak kullanmanız gerekebiliyor. Bakın benim klavye seçeneklerimde iki seçeneğim var. Benim bilgisayarımda Q klavye takılı ama ben 10 parmak F klavye kullandığım için çoğu zaman F klavyede kullanıyorum. Bazen işte eşim ya da bir arkadaşım benim bilgisayarımı kullanması gerektiği zaman Q klavyeye geçirip klavyeye bakarak da kullanabiliyor. Bu şekilde her iki tarafa da kolaylık sağlıyor. Sizin de böyle bir durum başınıza gelmiş olabilir. Yahut işte evde F bir klavye vardır. Klavyeniz bozulmuştur. Q klavyeniz bozulmuştur. Onu takıp kullanmanız gerekiyordur ama Q olarak kullanmanız gerekiyordur. O zaman bu ayarlar işinize yarar arkadaşlar. Arkadaşlar Windows 10 ve 11'de Q klavye eklemek için gideceğimiz yere kısa yol olarak buraya dil yazarsanız dil klavye seçeneklerini düzenleyin kısmından ve buradaki Türkçe tercih edilen dillerin altındaki Türkçe kısmındaki 3 noktaya basarak dil seçenekleri dersiniz. En alta geldiğiniz zaman klavye ekle butonundan hangi klavye ne isterseniz buradan doğrudan ekleyebilirsiniz. Bunu işte bu şekilde kısa yoldan değil de uzun bir şekilde girmek isterseniz de arkadaşlar buradan ayarlara girersiniz. Ya da ayarlara nereden girmek isterseniz bilgisayarım deyip ayarlarım derseniz artık size kalmış. Nereden gireceğiniz şuradan ayarlarım dersiniz, denetim masası mı dersiniz, nasıl şekilde girerseniz girin. Önemli olan ayarlar. Standart Windows 10 ve 11'in koyduğu bu ayarlar. Buradan zaman ve dil seçeneği var arkadaşlar solda. Buna basıyorsunuz. Burada ise dil ve bölge var. Dil ve bölgenin içinde yine Türkçe var. Türkçeden 3 noktaya basıyoruz. Buradan da dil seçenekleri diyerek klavye ekle kısmından burayı görebilirsiniz. Windows 7 ve Windows 8'de ise arama kutucuğuna giriş yazdığınız zaman, yanlış hatırlamıyorsam o şekildeydi. Giriş yazdığınız zaman giriş dilleri vesaire falan diye bir seçenek var. Oradan doğrudan şeye geçebilirsiniz. Klavye seçenekleri geçebilirsiniz. Şimdi denemesini yapalım. Yeni bir tane metin belgesi açalım. Bu metin belgesine Q klavyede olduğum için Q klavyenin Q bulunan tuşunun olduğu yerden başlıyorum. Bakın F klavyede bu şekilde yazıyor. Soldan sağa yazdığım zaman ikinci sırayı komple yazdım. Üçüncü sırayı komple yazdım. Şimdi CTRL tuşuna basılı tuttum. Hemen üstündeki Shift. Bakın otomatikman Q'ya geçti. Buradan da geçebilirsiniz. F'e ya da Q'ya. Ya da burası açıkken göstereyim. Bakın. Orası açıkken geçmiyor. Bakın şu an Q, F oldu. Q oldu. F oldu. Q oldu. Yani klavyeden en sol, en alt köşedeki kontrol ve onun üstündeki Shift'e basarak önce kontrole basılı tutun, sonra Shift'e bir kere bastığınız zaman, basıp çektiğiniz zaman değiştiğini göreceksiniz. Hemen alt sıradan bu sefer de bakın Q klavye olarak yazmaya başladı. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.